Yunanistan'ın en güzel adalarında şu anda adeta bir deprem fırtınası yaşanıyor ve buna şimdi bir de volkanik patlama korkusu eklendi. Peki gerçekten de gelecek yakın zamanda böyle bir patlama olasılığı var mı? Gelin konuya biraz daha yakından bakalım. Depremlerin olduğu bölge Girit'in kuzeyinden Bodrum'a uzanan yerde. Buraya Helen Yayı deniyor.
Orada birçok sayıda volkanlar var. Bunların en etkili, en yaramaz çocuğu Santorini. altı yüz bin yıldır püskürüyor, patlıyor zaman zaman.
Son bir haftada yüzlerce deprem oldu. En büyüğü beş virgül bir olarak ölçüldü. Peki sebebi volkanlar mı yoksa faylar mı?
Püskürmesiz deprem olabilir, ikisi beraber olabilir, yalnız püskürme olabilir.
Yani korkutmak istemem ama bu fırtınanın ne zaman dineceği ve nasıl sonuçlanacağı belirsizliğini koruyor. on beş bin kişilik Santorini'de alarm hali devam ediyor. Santorini, Ios, Amorgos ve Anafi adalarında okullar yedi Şubat'a kadar kapalı. En az iki bin beş yüz kişi evlerini terk etti.
Aktivite biraz daha sakinleşmiş.
Şunu da hatırlatayım, bölgede en son bir patlama bin dokuz yüz elli altı yılında olmuştu. Ancak küçümsenecek bir patlama değil çünkü o dönem elli üç kişi hayatını kaybetmişti. O yüzden bir süre daha gözler Ege'de olmaya devam edecek.